Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Demet Özdemir'in sevgilisi Oğuzhan Koç'la yepyeni bir videosunu hazırladım sizler için. Bu yakın zamanlarda Oğuzhan Koç'la aşk yaşadıkları e, muhabirler tarafından açığa erdi. Yılbaşı e, gecesinde onlar bir otelde birlikte zaman geçirmişlerdi ve Ve bu haberden sonra kendileri de bunu doğrulamışlardı ve şimdi de onların sizler için bir fotosunu e, hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.